Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Skoda Erya'dayım. Erya Otomotiv'deyim. Arkamda makyajlı Skoda Scala'lar var. Scala'yı beğeniyorum. Tarz olarak yakışıklı arabalar. Makyajlısına neler geldi, neler gitti, yenilikler neler? Yine tercih edilecek mi, beğenilecek mi? Gelin hep beraber inceleyelim, yorumlayalım, tartışalım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Yeni Scala'yı beğen-, beğendiniz mi? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Scala kullandınız mı, kullanıyor musunuz, beğeniyor musunuz? Onların da yorumlarını almak isterim tabii ki aşağıya. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bugünkü konuklarım belli. Makyajlı Scala. Karşınızda makyajlı Skoda Scala. İlk başta iki bin on dokuz yılında tanıtılmıştı. iki bin yirmi yılında da ülkemizde satışa sunulmuştu. iki bin yirmi yirmi bir o dönemlerde satışa sunulmuştu. Yani artık uzun yıllardır ülkemizde olan bir otomobil diyebilirim. Yollarda da görüyoruz. Güzel tercih edilen bir otomobil. Piyasası da ilanları da bolca olan bir otomobil. Yani ben şu zamana kadar aldığıma bin pişmanım diyeni duymadım. Öyle söyleyeyim. Kompakt C segmenti bir hatchback ve gerçekten iddialı boyutlarıyla, sunduklarıyla, görüntüsüyle, sürüşüyle güzel, başarılı bir araç. Makyajıyla birlikte abisi Octavia'ya bir tık daha benzemiş görüntü olarak. Hani onu da zaten görüntüsünü hem Octavia'nın, makyajlı Octavia'nın hem de makyajlı Scala'nın görüntülerini koyacağım. Bence benzemiş biraz daha. Far, özellikle far ve panjurdan dolayı ben biraz daha böyle Octavia'dan esintiler aldım makyajlı Octavia'dan. üç tane donanım seviyesiyle sunulacak makyajlı Scala'lar sunuldu daha doğrusu şu anda satışta. Elite görmüş olduğunuz otomobil, inceleyeceğimiz otomobil, Premium, bir de Monte Carlo. Ben Monte Carlo'yu çok merak ediyorum. Fabia'nın Monte Carlo'suna ben bitiyorum, düşüyorum öyle söyleyeyim. Yani koltukları olsun, görüntüsü olsun çok hoşuma gidiyor. Yani bunu gerçekten söylüyorum bu arada. Hani orada bak göstereyim. Sana şunun görüntüsüne ya. yüz elli beygir, iki yüz elli Newton metre tork, çılgın bir makine. Ama hiç kullanmadım. Yani ufak bir C, B segmenti Süper Mini'de yüz elli beygirlik bir motor çılgın bir şey. Yani hot hatch'e doğru gidiyor yani aşağı yukarı. Scala'da kendi segmentinin en iddialı bagaj hacmi var. dört yüz altmış yedi litrelik bir bagaj hacmi var. Çok iddialı. Yani baktığınız zaman Golf sekizde, üç yüz sekizde, Direkt onlara rakip olur mu ona net bir şey diyemem ama boyutlar ve segment itibariyle onlar da aynı sınıfta oluyor, aynı torbada oluyorlar. Onlar da üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan litrelerde gezerken burada neredeyse beş yüz litreye yakın bir bagaj hacmi var. dört yüz altmış yedi litrelik bir bagaj hacmi var. Ve stepnemiz, lastik tamir kitimiz de mevcut elbette ki. Yani şu arabanın genişliği acayip iyi. İddialı bir genişliği var. Uzunluğu var. Gerçekten başarılı o konuda. Şimdi aydınlatmaların görüntüleri gelecek. Şu Skoda yazan arka plan daha önceden siyah olarak geliyordu. Şimdi Elite'de bu şekilde geliyor. Bu şekilde güzel bir arkadaş. Arka görüntü de gerçekten güzel duruyor ama yani ben beğeniyorum. Şimdi ama her modeli kendine has bir tarzı var. Önden benziyorlar, içi de benziyor, arkalar farklı. O konuda böyle baktığınız zaman arkası kendine has bir araç halinde diyebilirim. Koltuklar çift renk, bir, e, siyaha gri. Sade renkler güzeller. Arka yaşam alanımız da bu şekilde ama arka yaşam alanı da acayip geniş. Bir oturayım mesela. Bugünlerdeki çekimlerde ben hep arka yaşam alanına da oturuyorum. Kontak takılı olmadığı için şu anda ışığımız açılmadı ama diz mesafesi mesela koltuk bayağı bir geride. Diz mesafem bayağı bir var yine. Sırtım da güzel. Yani ben bu arabada yorulmadan, hasar almadan güzelce yolculuk edebileceğimi düşünüyorum. Arka yaşam alanında, önde de aynı şekilde. Burada iki tane U S B girişimiz var. U S B C ya da Type C miydi? Bunları ben giriş şeylerini unutuyorum ya. Type C olması lazım. Sürekli yanlış söyleyince linç yemekten korkuyorum. Type C olması lazım. Arkada klima menfezlerimiz var. Yani arkası geniş, ferah bir otomobil. Yani Golf sekizden falan da ferah muhtemelen. Ebatlarını zaten yazacağım. Yakın ebatlar ama bagaj hacmi ve arka yaşam alanı olarak özellikle çok iddialı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ön tarafına geçelim. Ön tarafta ekranlarını, gelen yenilikleri falan söyleyeceğim sizlere. Ben beğendiğim bir otomobil. İlerleyen süreçlerde düşünür müyüm? Tercih edilebilir bir otomobil. Neden tercih etmeyeyim? Yani bence başarılı bir otomobil. Önceden giriş seviyesi Scala'da analog gösterge sunuluyordu. Analog göstergeli versiyonunda görselini koyacağım. Artık ülkemizde elit pakette, yani elit paket bu arabanın giriş seviyesi oluyor zaten. Elit paketten itibaren sekiz inçlik dijital gösterge sunuluyor. Şeyde de Monte Carlo'da da on nokta yirmi beş inç olması lazım dijital gösterge paneli. Şimdi ben otomatik far sensörümüz var ama yağmur sensörümüz yok. Onu da eklemesini yapmış olayım. Zaten genel olarak hani söylememe gerek yok. Bazı noktalarda Volkswagen'in esintilerini görüyoruz. Mesela klima paneli. Klima paneline ben Polo vibe'ı çok fazla aldım.
Böyle Polo Life vibe'ı çok fazla aldım. Hani zaten aynı bünye, aynı grup bünyesinde oldukları için söylememde bir mahsur yok. Zaten öndeki aydınlatmaları falan göstermeme gerek yok. Ama abisi Octavia'da olduğu gibi böyle dokunmatikli, teknolojik oyuncaklı bir şey olabilirmiş. S O S ilk yardım sistemi, e-call sistemi burada da mevcut. İlginç bir şey var. Burada ayna yok. Burada ayna var. Ben onu çözemedim bir tek. Hani normalde o taraf, hadi burada da olsa orada zaten olması lazımdı da niye buraya koyup oraya koymamışlar, onu ben merak ettim açıkçası. Direksiyonu da diğer modellerden, Octavia'dan, Fabia'dan, Superb'den tanıdığımız bir direksiyon. Güzel bir direksiyonu var. Yükseklik, derinlik ayarları da mevcut. Ya, direksiyonu güzel. Genel olarak Skoda'nın ben direksiyonunu beğeniyorum. iki bin on bir model Superb de kullandım ben. iki bin yirmi bir, yirmi ya da yirmi bir model Scala ve Octavia'da kullandım. Güzeldi, başarılı. Yani ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Keyifliydi. Daha üst donanımda mesela Premium'da, Premium'da olması lazım. Pedal shift kulakçıklarımız geliyor ama Elite'de yok. Elite'de Sport'a çekip şeyden, buradan vites kolundan, vites topuzundan yönlendirebiliyorsunuz. Bu arada vites topuzu da değişmiş otomatiğin. Daha farklıydı diye hatırlıyorum. Bu arada otomatik far sensörü var. Dijital gösterge var. Anahtarsız çalıştırma yok. Elite'de anahtarsız çalıştırma vardı makyajsızda. Artık makyajla birlikte anahtarsız çalıştırma da gitti. Şu anda manevra frenleme fonksiyonunu devre dışı bıraktı. Sesler tanıdık geliyor zaten. Sevdiğimiz sesler V A G grubunun. Şu sesi ben çok seviyorum yani. Dedemin Touran'da sürekli çıkıyor. Ama benzinden dolayı değil. <laughs> Emniyet kemerinden dolayı. Genellikle çalıştırdıktan sonra arızaları veriyor. Bir de ekranında Türkçe yapmamış, Almanca kalmış. Almanca uyarılar veriyor. O havalı gözüküyor ya. Ben ne zaman kullansam böyle ııı oluyorum yani. Gerçekten güzel. Daha üst seviyelerde Premium'da, Monte Carlo'da tabii ki dijital bir gösterge geliyor. Elektrikli koltuk, koltuk ısıtma gibi üst seviye, üst segmentlere hitap eden özellikler de tabii ki geliyor ama ülkemiz pazarında satışa sunuldu mu, sunulacak mı onun net şeyini ben aşağıya yazacağım. Hatta açıklama kısmına da güzel bir yazı yaz-, yazmayı düşünüyorum Scala ile alakalı. Şimdi şuradan arkadan gelen piyano bilek detaylar var. O da güzel gözüküyor. Ekranımız bayağı iyi bir ekran aslında. Büyüklük anlamında gayet yeterli, başarılı bir ekran ama e, aküden dolayı muhtemelen Açamadı. Onun haricinde Type-C girişimiz burada dört taneyken daha üst seviyelerde Monte Carlo'da Premium'da beşe çıkıyor. beşinciyi nereye koyuyorlar onu bilmiyorum. Start stop desteği sunuyor. Zaten onu buradan kapama imkanımız var. Önde park sensörümüz yok. Arkada var. Geri görüş kameramız yok. Ama baktığınız zaman giriş seviyesi işte orta halli bir aile otomobili alayım ya da yeni evlendim ya da eşimle sadece kullanacağım, çocuğum yok, eşimle beraber araba kullanacağım ben dediğinizde alabileceğiniz güzel araçlardan birisi. Benim kuzenimde mesela eşinde şey var, Octavia var. bir beş T S I. Onu da Sivas'a gittiğimizde çekeceğiz. Güzel inceleme test çekeceğiz. Zaten koyu bir Skodacı o da. Onunla da çılgın bir Skoda muhabbeti yaparız elbette. Buraların kaplamaları gerçek kaplama değil. Yani damar damar şey yapmışlar gerçekten. O da gerçekten güzel duruyor bu arada. Hani başarılı. Elektrikli ısıtmalı aynalarımız var ama katlanmıyor aynalar. Onu da hani hayalet ekranı eklemişler. Hız sabitleme, sesli komut asistanı, yaya algılamalı ön çarpışma asistanı gibi özellikleri eklemişler. Unuttuğum birkaç tane özellik daha vardı. Daha demin görmüştüm ama onları eklemişler de birkaç detayı da eklememiş olsunlar. Yani onları eklemeyip o detayları eklemeleri gerekiyordu normalde. Giriş seviyesi arabada ama tam tersini yapmışlar. O da güzel ama bence. Yani ben giriş seviyesi bir Scala alırken ya en uygun, cebimde kısıtlı bir para var ve en ucuzunu, en uygununu almam gerekiyor. Hani parasal anlamda ucuz dedim, yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Alırken hız sabitlemesi, hayalet ekranı, sesli komut asistanı, e, mesafe algılamalı, yaya algılamalı ön fren asistanı, trafik tabelası tanıma asistanı gibi gibi özellikleri, yeni popülerleşmiş özellikleri görebilmek oldukça güzel diye düşünüyorum. Ben bunlara avantaj gözüyle bakarım abi. Arabada bence benim için bir avantaj bu arabada. Gerçekten hoş bir arabaydı zaten. Daha da hoş bir araba olmuş. Onu söylemiş olayım. Koltukları rahat genel olarak. Ben sürüş esnasında da rahattım. Yani o zaman pişman olmamıştım. Belim ağrımamıştı. Herhangi bir sıkıntım olmamıştı. Gayet rahattım. Onu da belirtmemde fayda olacaktır. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yeni Scala'yı size böyle ilk ön inceleme, ilk tanışma anlamında anlatmak istedim. Umarım ilerleyen süreçlerde Skoda modelleriyle alakalı testler de çekmeyi istiyorum.
İlerleyen süreçlerde Skoda'nın diğer modelleriyle de incelemeler, Scala'yla da inceleme test içeriği yapmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir ön ayak olmuş olur umarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Siz yeni Scala'yı beğendiniz mi? Scala'nın tarzını beğeniyor musunuz? Onu sormuş olayım daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Adamlar yapmış. Gerçekten yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Ben bir fiyatlarını sorayım bakayım.